Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Batuhan ve bugün sizlerle birlikte Red Solstice 2 Survivors adlı oyunu inceleyeceğiz. Bakalım bu oyun nasıl bir oyunmuş. O zaman lafı uzatmadan oyunumuza geçelim. İlk öncelikle seçeneklerden Türkçe dil desteği var mı ona bakmak istiyorum. Yokmuş ama onun dışında bir ton gereksiz dil var. Şimdi Skirmish ve normal görev olmak üzere ikiye ayırmışlar. Skirmish'e bir bakalım. Skirmish galiba direkt online tarafa host diyor. Profil seçenekleri falan, işte silahtır falan, puanlarımız falan varmış. Bunları şu anlık yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden buraya geçelim. Play Campaign diyorum ve normal görevimize başlıyorum. Normal ayarlarda şeyimiz olsun, öğreticimiz olsun. İlk görevi geçmeye gerek yok. Öğretici de alalım. Bakalım bize neler öğretecek, nasıl bir oyun bizi karşılayacak.
Each time night falls, we see a bright light in the Martian sky.
Ara sahneyi geçiyorum.
It is not a star. It is a planet we used to call
Şimdi WASD tuşlarım kamerayı oynatıyor. E tuşuna basmamı istiyor şu sağ tarafta gördüğünüz gibi. Basalım bakalım E'ye. Yukarı gitmemi istiyor. Sağ tıkla mı götürüyoruz? Aynen öyle. D tuşuna mı basayım?
Primary metabolism fully recovered. Welcome back, Executor. I'm Emma, an artificial intelligence program in the service of the Founders.
Şöyle yaptığımız zaman S onluklu kamera. Kamerayı böyle salıyormuş. Böyle tıkladığımız zaman bunu nasıl birleştiriyoruz peki?
I will continuously update your map with markers and plot a course to rendezvous with a nearby Marine team pinned near the helipad.
Takip etmesi için boşluk tuşuna basılı tutmamız lazım. Onun dışında bakalım oyun bize öğretecek zaten. Şu an kendisi takip ediyor. E'ye bastık. İlk görevi bir şeyler yaptı. Bastım. Bu sen şeyleri kamera kontrollerini öğretiyor. Anladım. Kamerayı şöyle çevirmemizi öğretiyor. Dur geriye arkaya getirelim. Böyle iyi. N'ye basmamızı öbür tarafa çeviriyor. B bu tarafa. B sağ, N sola çeviriyor. Tamam. Sol tuşla kapıyı açacağız büyük ihtimal. Aynen öyle. Escape'le haritayı görebiliyormuşuz. ESC tuşumuzla. Aynen kapının tarzı aynı. Sol tık. E tuşuna yine basıyorum. E tuşu anladığım kadarıyla bizim etkileşime geçtiğimiz şeyler. Burada bir şeyler var gibi geldi ama yokmuş. O tarafa geçince büyük ihtimal öğretecek onu da. Atışı kendi yapıyor. Benim yaptığım bir şey yok. Otomatik ateş ediyor. Üstüne gittiğimde mermisini alıyor. Şuraları bir kurcalayalım bakalım bir şeyler var mı? Oyunun tasarımı yalnız hoşuma gitti. Şurada bir şey belirdi ama basalım.
Ha bu bizim galiba sağlık şeyimiz. Medkitimiz falan. Medkit sayımız olabilir anladığım kadarıyla. Sol tıka bastım kapı switch'ine, kapı şeyine, düğmesine açtı.
Present Marines are considered expendable. Continue advancing forward.
F tuşuyla sistem killemiş. Bir daha bastığımda etrafı büyük ihtimal anladığım kadarıyla bakalım. Şuydu F. Bunu çalıştırıyor. Bu büyük ihtimal hani zombilerin falan bize gelmesi için bir enerji falan yolladığını anladım. Yanlış da anlamış olabilirim. Şuraya bassana kardeşim. Kamerayı çevir. Kamera ters durduğu zaman bazı şeylerle etkileşime geçemiyoruz. Adamın baktığı yere doğru bakmak en mantıklısı. Şunu alalım. Sağ tıkla aldı. Aldı mı? Şu an almış olması lazım. Direkt üstüne gittiğimde de alıyor zaten, sıkıntı yok. Sol tıkla üstümdeki envanterimdeki şeyleri kullanabiliyormuşum veyahut da üstünde yazan kontrollerle alabiliyormuşum. CTRL 0 yaparak alabilirim. Direkt üstüne tıklayıp ya almak daha mantıklı bence vakit kaybetmeden. Şu dediği konuma gidelim bakalım. T'ye bastığımızda arayüzü şöyle gösteriyor. Daha detaylı anlatıyor, bir şeyler anlatıyor. İşte burası böyle, burası böyle diye. Bunlar anlatımlı bir şekli var. Buraya bir girelim.
Reloading, cover me.
E'ye bastığımız zaman bunlardan birini kullanıyor ama hangisi kullanıyor onu anlamış değilim. Bak basıyorum şu. Ha tamam. Yere bir makine gibi bir şey ekliyor herhalde yanımıza. Şöyle açık gidelim. O da şu mu? Hangisi? Şu. Bu bir izleyici veya bir şey olması lazım. Gözcü. İkisinden biri. Tam çözemedim işlevini ama.
Searching for targets.
Caps Lock'a basmamızı istiyor. Basalım. Ha şu an ben mi kontrol edeceğim bunu?
Galiba. Bir deneyelim o zaman. Lan. Lan adam geldi. Lan sıksana. Ha tamam. Bu E tuşuna bastığımız zaman kendisi otomatik sıkıyor. Anladım. Kapalı kaldığı zaman da sıkamıyor. Caps Lock'la da kendimiz kontrol ediyoruz şeyi. Silah. Bak şimdi silahı kendim kontrol edeceğim. Gördünüz mü? Çok iyi. E tuşumuz açık kalsın o zaman. Sıksın adam kendi kendine.
Reloading.
Adamlar geliyor. Sık. Çok iyisin be. Bir saniye. L shift basalım. Bir saniye kardeşler. Sol tuşumuz koşma falan mı? Yok, yavaş. Ha tamam. Ses yapmadan yürümemizi sağlıyor shift tuşumuz. Burada bir şeyler yok. Yine switch'i sol tık yaparak açabiliyorum aynı şekil. Adamlar yoğun bir şekilde geliyor. Her tarafım şu an zombi kaynıyor.
Reloading, cover me!
Yalnız benim buradan bir şekilde çıkmam lazım. İyi lan, bayağı mermi vermiş. <clears throat> Üstüne gittiğim zaman zaten tam üstünde durduğu zaman karakter otomatik bir şekilde mermiyi alıyor. Ya bu kadar mermi verdiyse bence öğretici de boss falan öğretebilir. Hani bak şimdi boss savaşın böyle falan oluyor diyebilir. Veyahut da daha fazla akın akın adam da gönderebilir. Q tuşuna basmamı istiyor. Basalım. Ha, Q tuşuna basılı tutunca da bu Q tuşuna basılı tutarsam kendim silah kullanabiliyorum. Ayrıyetten Q tuşuna basılı tuttuğum için otomatik olarak diğer silah geçiyor. Ama Q tuşuna bir kere bastığım zaman elimde bu silah varken basılı tuttuğumda da birinci silah kullanabiliyorum ama bir işlevi de kalmıyor. Neden? Çünkü asıl hızlı bir şekilde buna geçmemizi sağlıyor Q tuşumuzun işlevi. Bak basılı tutuyorum şu an. Şu an silah kullanabiliyorum, diğer silah. Ama boş bıraktığım zaman ana silahıma dönüyor. Bir kere bastım, buna geçtim. Şu an kendisi yine otomatik bir şekilde sıkıyor. Ama Q tuşuna basılı tuttuğum zaman ana silahıma geçince bu işi bırakıyor. Yani bu silahtayken kendimiz otomatik bir şekilde ateş edebiliyoruz.
Extreme caution is advised, as the complex is now overrun by hostile mutants.
Kendimiz, kendi elimizle. Oyun bize karışmıyor o ara. Bak mesela şimdi Q tuşuna basılı tuttum.
I've updated your map with a suitable extraction area.
Sıktım. Alev makinesi attı. Belki hata yaptım bunu erkenden patlatmaktan ama en azından belki bir işe yarar.
Overwatch'ımız açık kalsın. Ölmek istemem. Şu tarafa mı gitmemi istiyorsun sen? Burada yol şuradan aynen. Yani oyun güzel aslında, ben beğendim. Şuraya bastığımda da arttırabileceğim şeyler varmış. Mesela level 1 sağlık. İşte bu da neymiş? Bomba. Bombayı arttırmaya gerek yok. Sağlığa abanalım bence. Ya şimdilik bence sağlık daha önemli benim için. Ölmek istemem savaşırken. Buraya nasıl gireceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Şurada bir kapı mapı, switch mi hiçbir şey de yok. Büyük ihtimal ben yanlış yere geldim. Yani yanlış yerden geldim. Şuradan aynen bak orada bir şey var, kapısı var. Şu an oyun kendi kendine gidiyor. Saldı. Ben büyük ihtimal boşu boşuna geri döndüm. Orada gittiğimiz yerdeki kapıdan geçecektim herhalde. Aynen şimdi zaten eğer geçemezsem kapıdan mecburen bakmam lazım. O da büyük ihtimal şuraya falan denk geliyor. Aynen burada bir kapı var. Şurada da bir şey var. Şunu da alalım gelmişken. Mesela bu neymiş? Hızı falan arttırıyor galiba. Kritik atışlar falan yaptırdığınız. Anladım yani yanlış anlamış olabilirim. Hatta deneyelim mi? Böyle zombilerin akın akın geldiği zaman yaratıkların bir deneyelim onu. Bu neymiş? E tuşuna basalım zaten açık. Buralar da iyi karanlık yalnız. Bu oyunu hızlı bir şekilde oynarken buraya basmak zor olursa sizin için direkt CTRL E yapabilirsiniz. Şuraya hemen bir cephane bırakmışlar, onu da alalım. Güzel bir eğitim görevi yapmışlar aslında. Ve zaten solda da görevimiz yazıyormuş. Ekibe katılmamızı söylüyormuş.
About time. Wait, where are the others?
Bak kullanalım mesela, bu neymiş?
Oh, never mind. Evac is on the way, but my tracker is picking up a lot of movement.
Get ready for a fight.
Bu zaten normal mermi. <clears throat> Patlayıcılı mermi. Bu bizim normal cephanemiz, yani kalan şeyimiz, mermi sayımız.
Chances for survival will drastically increase if you set up the explosive turret.
Birinci mermi şeyi, şarjörü kullanabilmemiz için.
I recommend you do that now.
Üstüne bastığımızda mermi veriyormuş zaten, böyle basalım deneyelim hatta, gördüğünüz gibi. Bu da medikal bir şey. Bu da cam basıyor olabilir. Aynen, büyük ihtimal cam basıyor. Mermi toplamama gerek yok zaten, üstümde 10 paket şeyin mermisi var. Şunun mermisinden var.
Inventory full. No more room.
Üstümdeki eşyalar dolu olduğu için kullanamıyorum. Bir tanesini şöyle boşlasam ne olur?
Place the turret in the location I have designated to maximize its efficiency.
Aldım. Buraya mı kurmam lazım? Aynen, tarıt da var oyunda.
Incoming!
Tarıtı da kurabiliyoruz.
For the Founders!
Şimdi büyük bir saldırı olacak büyük ihtimal. Mesela şimdi patlayıcı mermiliği test edebiliriz. Kendisi otomatik sıksın. Yalnız üstündeki mermi şu an hiçbir şekilde azalmıyor. Ha, hepsini kullanabiliyorum bir kullanmada. Ama bunun sınırı 21. 21'in şeyine düş çıkmıyor. Şunu da kullanalım birazcık. Ha, bunu kullandığımız zaman kendi elimle kullanmam lazım.
Cover me. Searching targets.
Aynen öyle. Bunu şeye kullandırtmıyor. Otomatik kullandırtmıyor.
Be on the lookout.
Şöyle yakalım etrafı da gelemesinler. Hadi gelin lan.
Attention all units. The solar weapons system has been activated.
Yalnız var ya, bu ikinci silah çok hoşuma gitti benim.
Ah, hell! That's right on top of us!
Şunların şöyle yerini değiştirebiliyor muyum? Aynen öyle. Çok iyi.
Executor, be advised, your implants are needed for the solar mainframe protocols. Extraction is aborted. Proceed to the communications array.
Bunun mermisi bitmiş. Buna mermi takviye edebiliyor muyuz?
You're joking, right?
Edebiliyoruz. Bir daha edelim.
Stow that crap. We knew this would be a suicide run.
Kendi üstümden mi veriyorum acaba bunu?
Executor, we have your back.
Olabilir.
Explosives are required for the most suitable route to the solar control room.
Bunlar beni mi takip ediyor? Ben bunu söküp... Ha, tam geliyorlar galiba.
I have marked the nearest explosive material.
Arkada bir ünlem var. Ön tarafta, hatta şu tarafta. Gidelim mi? Bunu sökebiliyor muyum ben? Yani bunu söküp alsam bence daha güzel olabilirdi. En azından neyse, arkadaki gelenleri engeller. Yeni bir şey daha verdi. Bu ne? Mesela basalım. Bu da patlayıcı bomba galiba.
Nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok şu an. Buraya bir yere attırabilir bombayı. Ya şurada bir ünlemimiz var aslında. Birinci görevimiz var. Oraya gitmemizi istiyor. Ha, orayı yok etmemizi istiyor. Oraya bombayı sallayacağız şimdi gittik.
Reloading.
Üstümdeki mermiyi R tuşuna basılı tutup bir kere basıp yenileyebiliyorum. Üstünde o yüzden kırmızı yanıyormuş adamımızın. Burayı patlatmamı istiyor. Şimdi buraya bomba atacağım. Tam şu alana.
Private, stay back! Watch out for the explosive radius!
Şu içinde kalmamamız lazım.
Yes, sir!
Yoksa hasar alırız. Ayrıyetten şuradaki şeyi de alalım. Sıkacağım mı yani? G'ye basıp mı patlayacakmış? Aynen öyle. G'ye basıp patlatıyormuşuz.
We'll cover you, Executor. The facility in all of Tharsis is lost.
Şu an büyük ihtimal yine akın akın zombi gelecek.
There's nothing more to save here. I ask only one thing.
Orada bir şey var. Şu ne?
Send all these mutant freaks to hell.
Of abi bu nasıl bir şey?
Target down!
Şuna bir alalım bakalım. Şunu da bir test edelim. Bunu alabiliyor muyum? Ne oldu? Yükseltme falan yaptı galiba.
Reloading, cover me!
Yalnız artık gelen kişilerin şeyi de çok güçlü olmaya başladı. Bu ne diyor? Ha, yanında bekleyeceğim. Okey. Görev verdi mi? Şu an vermedi. Satta şu an. Aynen. Görev bitmiş. Ne oldu? Basıyorum. Ha, uzaydan ateş yapıyoruz. Vay canına. Uf abi çok iyi be. Bu arada oyun güzelmiş ha. Ben sevdim. Yani İngilizce güzel bir şekilde anlayanlar bence bu oyunu kaçırmasın abi. Hatta Türkçe yaması falan çıkarsa kesinlikle oynayın bu oyunu. Bence güzel bir oyun olmuş. Ben beğendim. Şu tiplere bak. Ben aslında ara sahneleri geçmek istemiyorum yani. Ara sahne geçmek benim normalde huyumda yok ama ara sahneleri geçmemin en büyük amacı çok fazla İngilizce içerik çıkıyor. Mesela şimdi biz bir oyuna başlayacağız. O iki bölüm ondan gelecek. Ondan sonra Resident Evil serisine geçeceğim. Resident Evil serisini Türkçe yama yapacağım için full ara sahneleri izleyeceğiz mesela onda.
We never knew the Executor contributed to the activation of Solar. But even if we did,
Bu sadece bir incelemeydi. Eğer siz isterseniz bu oyunun da devamı gelecek.
it wouldn't change much.
Ve oyunumuz bundan itibaren başlıyor. Bundan itibaren akıyor gidiyor. Yani başlıyorsunuz birinci görevden akmaya. İncelemesi bu kadardı. Ön öğreticisi. Ondan sonrası zaten oyunun bize sunacağı yeni şeyler.
We are the family.
Bakalım hatta yeni göreve kendisi mi sokuyor yoksa biz mi giriyoruz, onu da öğrenelim hazır buradayken.
Executor, welcome to the landship.
Tamam, bu alanda bizi bekletiyor.
This will be your base of operations from now on.
Kaydetmesi falan kendisi yapıyor diye tahmin ediyorum. Bu alan üstünden yetenek şey dağıtma şeyimiz yetenek ağacımız mevcut.
All research and development projects will take place on it. The Solar is an orbital weapons platform built upon the surface of Phobos.
Yani yeteneğimizi buradan dağıtabiliyoruz. Onun dışında haritayı görüyoruz.
This was the first combat firing, which inadvertently destroyed all Mars communication infrastructure.
Adamın şeyini görüyoruz buradan, diğer seçeneklerini. Buradan silahlar falan değiştirebiliyoruz anladığım kadarıyla. Aynen öyle.
The world map allows you to access and dedicate yourself to specific combat deployments while making strategic decisions such as building, scanning, and expanding regional influence.
3 farklı silahlar var. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Sonra rengimizi değiştirebiliyoruz kendimizin. Mesela bunlar neymiş? Buna diyor almak için diyor bu ranka ulaş diyor.
Base personnel were recruited selectively from well-known military establishments.
Şu an biz yeni başladığımız için şurada da hatta şeyimiz var.
They have all passed special mental training, which means that they will all give you undying loyalty.
Rütbemiz var. Rütbemiz arttıkça mesela en son neymiş? Ars Raiden Commander diye bir tane rütbe varmış en son.
The Armory loadout allows you and your soldiers to gear up before each combat deployment.
Ona geçtiğimizde her şeyin kilidini açıyormuş. Buradan kendimizi özelleştirebiliyormuşuz. Gayet güzel. Sonra burada defans yeteneklerimiz falan var. Ya bu bildiğiniz strateji oyunu gibi bir şey aslında ya. Buradan çok düzgün bir şekilde seçerseniz adamınız güçlenir. Yanlış seçerseniz kaybedersiniz. Yani hepsinin farklı farklı özellikleri var. Gördüğünüz gibi aslında bunlara böyle bastığımız zaman aslında şurada da solda bizim enerji şeyimiz varmış. Mesela üstümüzde ne kadar gücümüz oldu. Şu an böyle mesela 20'sini 20-30'unu falan kullanıyoruz ama yeni şeyler takarsak üstümüze, mesela burada glow stick varmış. Glow stick'i kullandığım zaman üstüne, ha buradan pardon 455'ini kullanıyormuşum ama bunun üstüne mesela glow stick'i de eklersem 530'a geçecek ve averajı geçtiği için hiçbir şekilde kullanamayacağız bunu. Mesela düşürebilir miyiz? Bunu üstümüzden sökebilme şeyi var mı? Onları bilmiyorum. İleride level atladıkça şeylerimiz artabilir. Bunlar power gücümüz artabilir. Otomatik silah bir tane varmış. Onun dışında bir sürü silahları var. Otomatik silah değilmiş pardon bu. Otomatik shotgun böyle çık çık puf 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 yapan var ya. Ondan. Bayağı silahlar var aslında ya. Bunları siz istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz. İki farklı da şeyimiz var. Ne deniyordu ona? Karakterimiz var yani. İki farklı Segment. Yani segmentimiz var. Ne unuttum vallahi şu an. Yalan söylemeyeyim. Sınıf sınıf. İki farklı sınıfımız var burada. Birisi silahçı taraf, bir tarafta da sağlıkçı taraf var. Siz hangisi hoşunuza giderse, hangisi daha güçlüyse onu seçebilirsiniz. Yani bu kadar. Şöyle hatta bakalım. Yani burada şeyler falan varmış. Üstümüzdeki ne kadar şey taşıyabileceğimiz olması lazım. Burada 200 depolama şeyi var. Onlar çözeriz yani eğer oyunun devamını getirirsek. Şurada gün 6 yazıyordu. Nerede yazıyordu o? Bir yerde gün 6 diye. D6 şurada yazıyor. Oyun içinde 6 günde üstümüze 60 şey mi verecek? Olabilir vallahi. Şu an oyunu daha inceleme olduğu için bazı şeylerini bilmiyorum. Ama gayet güzel bir oyun tabii. Buraya bastığımız zaman da büyük ihtimal oyuna giriyoruz diye tahmin ediyorum. Hatta bir deneyelim mi?
This is Laura Feeling of the MCC. Unknown forces have destroyed Sarsus.
Aynen öyle. Direkt göreve başlıyor. 2 saatte de varıyor galiba.
Many suspect Elysium itself, but some claim Sol has arrived on Mars.
Evet sevgili dostlar, o zaman incelememiz buraya kadar olsun. Böyle bakıyorum, atladığım, unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum.
So far, all these
Şu aşağılarda bir şeyler var. Ha, direkt buradan görev atlaması var. Mesela şurada hikaye tarafı varmış. Ona da gidebiliriz. Burada da başka bir görev tarafı var anladığım kadarıyla. Ya da burası bize memnun. Ha, tam buradan bastıkça yeni şeyler anlıyoruz. Tam burası bizim araştırma üssümüz. Buraya bastığımızda etraftaki şeyleri öğreniyoruz. Mesela burada hikaye kısmımız var. Ana görevden ilerleyebiliriz. Veyahut da gidip üstümüze şey alabiliriz. Malzeme depolayabiliriz. Ha, tamamen isteğinize bağlı ilerleyebilirsiniz. Hikayeye öncelik veriyorsanız ya aldır git. Üstündeki malzeme biterse de buraya uğrarsın. Ya gibi bir sürü şeyleri var. Hatta haritası da bayağı büyük. Bu baksanıza. Bunun hepsini oynayacağız, oynayacaksınız eğer oynarsanız. Yani tamamen sizin zevkinize bağlı sevgili dostlar. O zaman benden bu kadar olsun. Çünkü anlatabileceğim başka bir yeri kalmadı. Yani her şeyini anlattım diye tahmin ediyorum. Unuttuğum bir şey varsa kusura bakmayın. Yanlış bir şeyler söylediysem kusura bakmayın. Dilim sürçtüyse de kusura bakmayın sevgili dostlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi veyahut da yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman bir sonraki oyun videolarında görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay sevgili dostlar.